Ne kadar idam? He? İdamın sayısı belli değil. İstiklal Mahkemelerin arşivi hala açılmıyor. Açılacak inşallah. Ne kadar alim astınız? Hasan Mezarcı kardeşim bunu araştırmak istedi. Adamı İsa Aleyhisselam yaptılar öyle işkenceyle. Ben de Avrupa'ya gitmeseydim şimdi Konya'ya Musa diye gelecektim. Allah bunların eline, Allah bunların eline kimseyi düşürmesin. Ne zulümler. Geçen Ankara'da emekli olmuş emniyet müdürüne sordum. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Hasan Mezarcı'ya ne zulmü yaptınız? Öyle zeki insan, hafız insan, hatip insan ben İsa Aleyhisselam diyemez. Buna ne zulmü yaptınız? Yaptılar. Bunu anlatır mısın? Anlatamadı, ağlamaya başladı. Dedi anlatamıyorum. Sadece şunu bil ki hocam, Bilal-i Habeşi Hazretlerine yapılan zulmün iki katını Hasan Mezarcı'ya yaptılar. O hale getirdiler. Ne kadar idam bilinmiyor. 100.000 diyen var, 50.000 diyen var. Sadece bir hatıramı anlatayım. 1980'li yıllar Çorum Alaca'da konferans verdik. Bir zatı ziyarete gittim 100 yaşında. Oğlum Şevki çok geziyorsun, hatıramı anlat. Ben 30'lu yıllarda Ankara'da asker idim. Kış günü Ulus'taki tren istasyonuna hayvan taşıyan tren geldi. Bize dediler bu gece nöbet tutacaksın. Komutana dedim bu soğukta, bu kış soğukta, bu kışta ineklere, öküzlere niçin nöbet tutacağız? Komutan imanlıymış, ağlamaya başladı. Dedi oğlum tövbe de burada hayvan yok. Konya'dan getirtilen 400 tane alim var. Yarın Ulus Meydanı'nda idam edilecekler. Sadece insanları, alimleri asmadılar. Şehirleri de idam ettiler. Avrupa'da neden Konyalı çoktur? Neden Sivaslı çoktur? Yozgatlı, Gümüşhaneli, Erzurumlu neden? O şehirleri de idam ettiler. Konya yardım almama cezasına çarptırıldı. Konya'ya ekonomik yatırım yok. Yozgat'a yok, Sivas'a yok. Neden? Biz Batı'nın tek dışı kalmış canavarını değil, İslam medeniyetini istiyoruz diye Konya ısrar ettiği için cezalandırıldı. İstiklalin İslam'la sağlanacağını bildiği için bedel ödedi, davasından vazgeçmedi. Cenab-ı Hak o karanlık dönemleri de bitirdi. Ezan-ı Muhammedi'ye hasret kaldığımız dönemler.
Alimlerin bir bir asıldığı dönemler, İskilifli Atıf 1926'larda idam edildi. Adana Belediye Başkanı, buradan protesto ediyorum. İskilifli Atıf'a dil uzatamazsın, bu millet senin cevabını 1 Kasım'da verecek. O fizik profesörü bir zat idi. Çok büyük bir alim idi. Osmanlı döneminde yazdığı bir uyarı yazısı kitabından dolayı Türkiye döneminde idam edildi. Nasıl dil uzatırsın İskilifli Atıf'a casus, hain diyebilirsin? MHP kafası bu işte. Allah şerlerinden ümmeti halas eylesin. Tam ümitsiz olduk. Cenab-ı Hak, tam ümitsiz olacağız, ümitsizlik yok. Allah sahibini gönderiyor. Bu sefer Adnan Menderes arkadaşları bayrağı aldı. Hiç sahipsiz olmuyoruz. Adnan Menderes bütün bu yasakları kaldırdı. Şehirlere konan yasakları. Ezan-ı Muhammediye'yi Allahu Ekber, Allahu Ekber'e çevirdi. İmam Hatip okullarının temellerini attı. İslam Enstitülerin temellerini attı. İlim Yayma Cemiyeti'nin temelini attı. Ankara'daki Kocatepe Camii'nin temellerini attı. Maddi ve manevi sahada çok büyük hizmetler. Ama onu da idam ettiler. Hep bu ülkede başbakanlar tasfiye ediliyor. Başbakanlar, Menderes'in suçu neydi? Erbakan hocamın suçu neydi? Erdoğan kardeşimin suçu neydi? Üç tane suçları var. Suçlarını bizden öğrenin. Şeref tacı suçlarımız. Bir, Türkiye'yi sevmek, milleti sevmek, birliği sevmek, ittifakı sevmek, istikrarı sevmek, istiklali sevmek ve istikbali sevmek. Başka suçları yok. Bu millet için, bu millet için asıldılar. Koç ailesi tek kale oynuyordu. Tek. Koç'un rakibi yoktu 51 yılına kadar. Bütün malları dünyada o